Merhaba arkadaşlar, SmackDown Here Comes Pain'e bir kez daha hoş geldiniz. Greenville'deyiz şimdi, yine SmackDown tabii ki de. Ve Rey Mysterio hala peşimi bırakmadı, neden bilmiyorum. Neyse. Bugün iyi bir şey olacak bana falan diyor. İyi iş çıkardın diyor. Ne demeye çalışıyorsun Rey? Her neyse. Sable hani çok çekici diyor. Şu herhalde Sable'la yarışıyor şu an. Onun kekinden yedim mi falan, ne diyorsun? Rey? Bonsai çekip geliyorsun bak, yine ağzını yüzünü kıracağım. Evet, şu an Sable'la yarışıyor kısacası. Tamam. Bu ne ya, Rey Mysterio abi çok saçma ya. Adam umurumda bile değil. Gitsin ölsün artık. Kaç kere yendim onu? Bir kere bile yenemedi beni, değil mi? Yendiğini sanmıyorum. Hani artık peşimi bırak lan, yeter. Adam bırakmadı, Stalker gibi böyle peşimde dolanıyor. Neyse tamam. Bu arada 80'e çıktı artık overall'ımız. Yani yavaş yavaş güçleniyoruz. Hadi devam edelim bakalım. Yine Rey Mysterio maçımız var değil mi? Oo. Bir dakika. Bu gün iki maç yapacağız galiba. Çünkü Sable Lita var. Sable'la oynayacağız büyük ihtimalle. Sonra Kurt Angle John Cena var. İlginç. Başlayalım o zaman. Sable'la oynamak istemiyorum ki ben abi. Menajerim diye sırf. Neyse hadi bak. Sırf menajerimsin diye yardım edeyim bari. Hadi iyisin Sable. Okey. Hop. Bu arada bu biraz yavaş olabilir çünkü arkada 55 dakikalık bir video renderleniyor. Ama düzelir diye düşünüyorum. Hop. Da hakem. Ulan hakem ya. Ulan hakem. Tabii kadını gördün hemen önüne geçiyorsun bana da vursun diye. Vurunca zevk aldım Sable abla falan. Neyse. Oo, hile yaptık. Bu arada direkt biz etekle güreşiyoruz lan hiç. Hani şey bile giymemiş. Güreş kıyafeti bile giymemiş. Hani umrunda bile değil Lita yani. <laughs> Hani düzgünce giyinmeye bile pardon, düzgünce giyecek kadar bile takmamış Lita'yı yani. Lan ezik ya Lita. Hop. Bütün hareketleri de tuş etme hareketi ya. Düzgün bir hareketi yok mu senin Sable? Ha! Oha! Kane'in hareketini yaptı. Başka bir şey yapalım. Gitmişler de Sable'a en saçma hareketleri vermişler. Al işte sürekli reverse ile şimdi beni sinir ediyor. Ama baksanıza iki tane reversal yaptı, yine barı doldu, lanet olsun bu oyuna. Okay, bu maç daha zor olacak çünkü Lita Sable'dan daha iyi yanlış bilmiyorsam. Bu oyunda yani. Gerçek hayatta da öyle aslında.
1, 2 ve 3. Oo, çenesini kırdık galiba, evet. O çeneye yapılan bir hareketti galiba. Okey, bakalım başka güzel hareketlerim var mı? Bu ne abi? Sadece bu ne ya? Hep çene kırma hareketi yapıyor ya da tuş hareketi yapıyor ya da bir anda Kane oluyor. Oo, Lita yalnız ağzını yüzünü kırdı. Çekil. Tamam. Şimdi ne çenesini kıracak bir hareket. Yo. Oha. <laughs> O ne iğrenç bir animasyondu ya. Oo, tuşa bak, tuşa bak. Rope break tabii ki de. Zaten rope break olmasa bile tuş edemezdim daha. Yeterince hasar almadı. Hop. Hadi Lita kalk. Aa, acıdı. Tek yaptığı şey de o hareket ya. Hani böyle karnıma dirsek vuruyor ya. Bu hareket ilginç. Tamam, bir dakika. Farklı bir hareket yapması gerekirken aynı hareketi yaptı. İlginç. Neyse. Neyse. Finisher'ımız var artık. Yeah. Tamam. <laughs> O neydi bilmiyorum, neden yedim. Artistliğimizi yapalım. Tamam, şimdi Lita'nın kalkması gerekiyor. O yüzden kalkana kadar tekme atacağım. Hop. 1, 2, 3, 4, 5. Dal dal. Tam da köşede. Superplex. Umarım Sable'ın finisher'ı gövdeye hasar veriyordur. Eğer öyleyse bu maç bitti. O powerbomb mı yapacağız? Powerbomb yaptık. Demek Sable'ın finisher'ı powerbomb işte. Maç da bitti böylece. 3. Hah, Lita'ymış. Beni kimse yenemez. Ben 5 kere yenildim. Bir daha asla üst üste o kadar yenilmeyeceğim, merak etmeyin. Artık isyan etmeye başlamıştınız. Hani böyle sürekli yeniliyorsun biraz daha kolaylaştır diye. Ama sorun yok, alıştım artık. Sable kazandı, evet. Ne oluyor? Birbirinize yakınlaşmayı kesin falan. Oo, Cena. <laughs> Cena. Cena coştu şimdi. Burada benim yanımda olduğun için mutluyum diyor. İyi de bütün maç boyunca dışarıdan izliyordum ki yanında bile değildim. Neyin kafasını yaşıyorsun? Oo, sarılabiliriz yani, yavşayalım mı yoksa kazancını şey edelim mi? <laughs> Kutlayalım mı? Ha, keşke şurada durdurup şey yapabilseydim, size sorabilseydim bu seçeneği. Okey. Hangisinde durursa, hangisinde durursa. Hug'da durdu. Yapacağım bir şey yok. Oo, hadi Cena, hadi iyisin yine, hadi bakalım kaptın kızı. Aa, şimdi burada ne oluyor? King. King coştu tabii. Geçen hafta bunların yanındaydı, coştu King. Neyse. Uzaklaş ondan falan. Yine kazancını kutladık işte. Neyse.
Geçebiliriz. King yine işte saçma saçma konuşuyor. Nasıl bir hikayedir bu, anlamadım ben ya. Hani o kadar fazla hikaye çeşidi var, siz gidip bana böyle bir hikaye veriyorsunuz. Aha. Neyse. Şimdi asıl maç burada. John Cena, Kurt Angle. Önemli olan maç bu. Umarım Kurt Angle beni yenmez. Ki onu yenmek de zor olacak. Çünkü Kurt Angle oyundaki en güçlü adamlardan biri. Güçlü derken hani böyle vurduğunda o kadar fazla hasar vermese de diğer adamlara göre çok daha fazla reversal yapıyor. O yüzden hani bayağı güçlü. Hop. Okey, bana doğru geliyor. Lou Thesz Press. Tamam, güzel bir başlangıç. Şu an bana dokunamadı bile. Hadi kalk ayağa. Ha, sonunda kaçıncı tekmeyi var bile. Okay, şimdilik uzaktan. Oo, kaçamadık. Şimdilik uzaktan hareketler yapacağım. Bana saldıramasın diye. Yani bu tip hareketler. Ah, hadi be, ıskaladım bir dakika. Bu sefer ıskalamayacağım. Şimdi ıskalamayacağım ama. Yes, tamamdır. Peki. Ah be. Evet. Diğerlerine göre dediğim gibi reverse'lemesi daha çok olacak. Önce mesela hareket yaparken benim de reverse'leme şansım daha azalıyor bu adamla. Oh, oh, çok güzel bir drop kick. Bir tane yetmez tabi. Bir tane daha. Kalk ayağa. Oh, Kurt Angle'mış. Adam direkt yenilecek gibi gözüküyor bana. Yeah. Tamam. Bu hafta çok basit gidiyor ya. Herkesi yeniyorum önüme geleni. Hadi Angle. Hadi kalk. <laughs> Adam kalkamıyor. Öyle bir vurdum ki. Resmen öldürüyorum. Bir anda ben bu oyunu kolaya falan mı aldım? Bilmiyorum. Ari kolay. Neyse. Oh, German suplex. Vallahi Brock Lesnar kıskanır. Bir daha. Bir daha. Brock Lesnar'a mesaj gönderelim. Gelecekte olacakları biliyoruz. Neyse. Nope. Bir şey yapamayacak. Bir şey yapamayacak. Hadi ya. Ben reverse'lemiştim onu. Ama beni öldürdü. Neyse, yaptığı tek hareket bu olduğu için çok problem çıkarmaz. Bir tane daha Lou Thesz Press yapalım. Woo! Niye USA diye bağırıyorlar ki? İkimiz de zaten Amerika'da. İkimiz de zaten Amerikanız yani. USA diye bağırmalarının bir mantığı yok. Neyse. Al işte ya. Şu hareket neden diskalifiye etmiyor adamları? Neyse. Uğraşamamış adamlar. O Angle ya, sen böyle gidersen şu an yenileceksin bana. Oh.
Oo, tam zıplarken yakaladı beni orada. Replay olsa güzel olurdu. Okay. Ben ne ara o kadar hasar aldım ya? Yine bir German suplex geliyor. Kurt Angle'da da aslında çok güzel German suplex var. Hatta bir hareketinde 3 kere üst üste German suplex yapıyor ama nedense bu maçta çok kötü oynuyor yani. Hop hop. Lan Kurt Angle bir anda coştu. Ama olsun. Finisher yapacağız. FU. FU, tamam, hiç bekletmeden tuşa gidelim. Ya da bekleteceğiz çünkü eğer hemen tuşa gidersek rope break olacak. Yine rope break oldu. Lanet olsun bu oyunun animasyonlarına. Adamı kaçıncı kez köşeye fırlattım acaba? Neyse. John Cena da bu hareketi yapıyor ya superplex yapmak yerine. Neyse. Kalk, kalk. Woo! Tamam. Madem kalkmıyorsun ben de finisher'ımın gelmesi için her şeyi yaparım. Yeah. Okay. Up. Karşıya fırlat, karşıya fırlat. Aa, ya niye hep buraya fırlatıyor abi, yeter. Hah. Hemen bir tuş edelim. 1 2. Aa, 2'de kaldık. Bu arada birisi de karakter değiştirsene demiş. O nasıl bir kafadır bilmiyorum ama. Burada karakter değiştirilmiyor. Bir karakter seçtiğinizde bütün yılı onunla oynamak zorundasınız. Yani üzgünüm. Zaten öyle olması daha iyi. Peki. Orada 2K15 yani WWE 2K15'te bilgisayar çıkacak. O kesin de kaç GB olur hiç bilmiyorum. Hani çünkü ben NBA 2K15'e baktım işte hani PlayStation 4'e çıkan versiyonu NBA'in. Şeydi. Bilgisayarda 37 GB falan da hani. Artık yeni oyunlar böyle sürekli 30 GB'ın üstünde oluyor ya. O iyi bir şey değil yani. Hani indirene kadar canım çıkar benim. Neyse, göreceğiz artık. Büyük ihtimalle zaten bilgisayar versiyonu diğer versiyonlara göre daha geç çıkacak. Finish'ini almasına izin veremem. Ay baksana ya, beni şey yaptı bile, kahverengi yaptı bile. Ben yarım maçtır uğraşıyorum. Yürü git lan. Yürü git lan. Neckbreaker. Yes. Yes, tamam. Bir tane daha German. German değildi bu ama olsun. Abi direkt ayağa kalktı ya, saygısızlık görüyor musun? <laughs> Hayır. Güzel bir hareket yap, yerde kal. Gitti, en gereksiz hareketi yaptı var ya. En gereksiz hareketi yaptı. Okey, bu tekmeyle finisher'ım gelecek. Eyvah. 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 Öldürdü lan beni, gördünüz mü German'ı? Ulan hayır. Hayır. Tam iplerin yanındayım. Tam iplerin yanındayım. Lan. <laughs> Geri çekti. Hayır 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 hayır. Ya bütün tuşlara abanıyorum. Hadi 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 hadi. Aa, tek tuşa bastım sürekli. Bütün tuşlara abandım. Hiçbiri bir alta yaramıyor. Ah, bundan sonra... <laughs> Hayır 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 hayır. Ya söverim böyle oyuna ya. Böyle saçmalık mı olur? Oho. Hadi oradan ya. Direkt yenecektim adamı. Adam gibi bir maç yapayım dedim. Hani güzel, eğlenceli olsun dedim. Suç bende tabii. Artık umurumda değil. Bir dahaki maçlarda direkt yeneceğim. Maç eğlenceli olsun istemeyeceğim. Ya da güzel bir bitiriş olsun istemeyeceğim. Direkt yeneceğim. Tip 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 ne ben seni neyse. Of. Kurt Angle da yendi beni anasını satayım. 6. kaybım değil mi bu? Evet. Ulan ya. <laughs> Of.